Bugün size ilk vlog videomuzda bu makineyi tanıtacağım. Bu makine nedir, ne işe yarar, adı nedir, nerede üretiliyor, nasıl yapılıyor? Makine şu demirlerin, yani büyük U demirleri denilen şase kısmından, yani kaynaktan yapılmaya başlıyor. Bunları e, demirlerin üstüne koyarak, kaynatarak makinenin bütün parçalarını, iç kısımlarını şu şekil böyle her yerlerini yapıyorlar. Sonra üst kısımlarına çıkarak bu şekil makine bitiyor. Bu ok kısmı traktöre takılan kısım. Traktörün T demirine takılıyor. Kimi makinelerimizde direkt kamyonların üzerine yapılıyor. Eski kamyonların çok farklı bir sistemle. Bu makinenin şaftı. Aynı şekilde traktörün e, şaft kısmına takılıyor, makineyi döndürmesi için. Bu makinemizin kule kısmı. Buraya hortum giriyor. Şu gördüğünüz uca. Oradan fındığı çekiyor. Harman ediyor. Makinemizin adı fındık harman makinesi. Kimileri de patoz diyor. Bu makineler Samsun'da üretiliyor. Yani üret, ilk üreticisi de Samsun'da. Devamı da Samsun'da üretiliyor. Samsun'dan nakliye ile isteyenle geliyor. Sipariş olarak, kargo olarak. Burada indiriliyor ve yazın Ağustos ayında fındık toplandıktan sonra tek tek makineler sahipleriyle harmana gidiyor ve harman ediliyor. Çok değişik bir makine. Çok yıllar önce bulmuş. yetmişli seksenli yıllarda. Biraz inceleyelim. Bu makine iki bin yirmi model. Yeni, sıfır. Bakalım. Bu şekil burası. Bu lift ayakları deniyor bunlara. Bu ayaklar şu kollar sayesinde indirilip kaldırıyor ve makineyi yükseltiyor. Takoz görevi görüyor. Lastikler aşırı büyük. Yani tam bir inip çıkmak için büyük bir yerlere çok rahat kullanılıyor. Bu makinenin fan kısmı makineyi üflüyor. Buraya da hani tozunu falan alıyor ve üflüyor burayı. Buralarda elekler var. Burası elek kısmı. Fındığın da aynı zamanda buraları da düşüyor. Bu palet yan palet ve dik palet olmak üzere iki adet palet çeşidi var. Bu yan palet yan tarafta olduğu için. Dik palet de dik indiği için dik palet deniliyor. Bu şekilde buradan da fındık buradan yukarı gidiyor. Buradan aşağı geliyor ve düşüyor. <clears throat> Şu kısma düşüyor. Kazana, yani fındığın aynı zamanda hortumdan girdiği kısma düşüyor. Aynı zamanda yine orada küçük bir hortum yeri daha var. Onun amacı ise buradan düşen fındığı oradan çıkartıyor. Yani Karadeniz'e ait bir şey. Büyük ihtimal Karadeniz'de insanlar bilir. Kimisi kullanıyordur, kimisi kullanmıyordur. Hatta Karadeniz olup bilmeyen de vardır.
Bunlar e, kayışlar makinenin kasnaklarını döndürmek için birbirlerine bağlar. Burada kasnaklar var tekrardan. Büyük, bu, şu kasnağımız karpuz diye nitelendiriyoruz. Karpuz kasnak diyoruz. Ford veya Ferguson kasnaklarından oluşuyor. Şaftı döndürmeye yarıyor. Eğer bu traktöre bağlı değilse zaten makinemiz çalışmaz. Ondan sonra bakacak olursak burası makinenin değirmen kısmı. Bu makinemizin değirmen kısmı şu şekil. Alt, alt ve üst taş olmak üzere iki adet şu şekil. Ve bu yayların amacı makineyi bastırmak, yani kazanını ağırlık olsun diye. Eski makinelerde bunun üstünde lastik vardı. Yani normal traktör lastiği eski. Şimdi yaylı sistemler var hep. <clears throat> Şu zincir ne diye sormak isterseniz.
Traktörün T kolu takılmıyor. Geliyor. Bu lift kolları dediğimiz kolları traktöre bağlıyoruz. Bu hortumla indiriyoruz ve e, bu normal makineyi yere koyması için, yani dengede tutması için demir sıkışıyor. Ama bunda yağlı bir ayak var. Yani istediği kadar kaldırıp indirebiliyor. Sonuna kadar ölçüsü var. O ölçüyle kaldırıp T koluna takabiliyor veya atıyorum eğ aşağıda bırakması gerekiyor, yukarıda bırakması gerekiyor. Harmanına göre değişiyor. O yüzden bunu ayarlayabiliyor arkayı ve önü. Bu şekilde sistem var. Burada mesela elektrik sistemi var ışıklandırmak için. Yani sadece bu priz takar veya yani ışıklandırır. Pervane tahtaları burada. Şurada mesela. Bilyalar sayesinde dönüyor. Bilyalar bozulursa <laughs> makine bozulabilir, yani bozulur. Devam etmesi durumunda makine sıkıntı yaşayabilir. Hani makine bozulduğu zaman direkt yapılması en doğru karar olur. Şimdilik videomu böyle sonlandırıyorum. Harman zamanı tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gölgeyce kanalı hepinize iyi günler diler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Cennet çiçekli kokluyorum, her gibi kalbimi topluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var be. Anacaklıyım yıllarda, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum cennet.